Ama 5 saat önce. Hoş tamam. 3 free team vs ben team.
Sezer ekran verir misin kanka bize?
Tamam. Benlerle bizim ekip denk gelmiş.
Nereye gidelim?
<clears throat>
Bir arkasındakine kanka.
O bombalıyor ya. Çatıda adam.
Görmüyorum da.
Abi çatı sıkıntılı ya.
Oha.
Benim de bombam var ha. Yakın mı?
Nasıl bayılmadı lan?
Çatıda, önümüzdeki çatı kanka.
Gördüm gördüm.
Evet çatıda arkaya gitti kanka. Arkada.
Bir bomba atarım aslında Ufuk. Beni koruyabilir. Var mı bomba?
Attım.
Abi o çatışanlar onlar bak ha.
Üsttekiler kesinlikle onlar.
Abi onlar inecek, ne diyorsunuz? Öne alalım bir tık öne. Ama önümüzde adam var değil mi?
Şurada şurada. Kilisede onlar. Kanka arkadakinde.
Bomba atıyor. Sağdan geldi bomba. Ufuk sağdan atıyor kanka.
Yunus'u oynayış tarzını çok seviyorum ya. Yunus Bey var ya.
Haberin olsun.
Bayağı güzel oynuyor ya. Ondan sonra Musab bayağı güzel oynuyor.
Yunus drop alabilir.
Tamam.
Ya hepsi çok güzel oynuyor da.
Gördün birini. Ufuk şuraya arkaya geçti. Ufuk. Bizi arkamızda.
Yunus'u bayağı beğeniyorum ben ya.
Ne yapalım? Çıkalım mı buradan? Arkaya mı oynayalım?
Çıkalım.
Bir dakika.
Aha ses aldı.
Kaçtı. Aynen aynen. Şu evin arkasında bak. En arkaya geçti. Ufuk.
Zıpladı. Zıpladı geçti.
Kulübenin arkasında.
Hayır, bakamıyorum kanka oraya.
O bize sıkıntı çıkartacak gibi ya.
Oha nasıl düşmezsin sen ona?
Orada mı ki? Orada değil gibi. Ben eve falan geçmiş olabilir.
Bir bana bir öpücük at.
Abi araç geliyor. Ah soldan gidecek.
Ah. Oldu mu?
Durdu durdu.
Durdu. Döndü.
Gidiyor.
Devam ediyor. Sağdaki.
Durdu kanka.
Buradalar.
Yani orada durdu. Orası alan ya. Sağa sıkıyor bak. Tamam.
Abi adam önümüzde unutmayın. Ben kesiyorum tamam.
Burada mı adam?
Burada bir yerde atladı arkaya doğru.
Bir arkasında yani. Bunun çatısına çıkmamız lazım. Onu bitirmemiz lazım. Ufuk. Kanka bunu bitirmemiz lazım.
Abi çatı sıkıntı bak. Çatılarsa çatıdan vur.
Şu balkonda olabilir.
Gör duydunuz.
Karşıya geçmiş görmedim ben.
Çatı yap.
Çukurdadır. Büyük ihtimalle çukurda.
Bunun çatısına çıkmamız lazım Ufuk. Bu gerçi alan değil de diğeri olabilir.
Hadi Yunus. Geldi.
Geçebilir misin kanka bir yer diğerine? Ama adam... Aa buradan geçmiyor.
<clears throat>
Diğerinden geçecektik Ufuk.
Gir.
Abi evde de adam var.
Yanında adam var ha.
Abi evde de adam var.
Aynen aynen.
Bilmiyorum kanka, ben çatıdayım ama.
Bir tane kitim varmış benim.
Abi bende 4 var.
Geçerken bayabilir ya. Bir bombam var aslında ya.
Ufuk bana gel.
Yakın çukurda mı Ufuk? Yakın çukurda var mı?
Çukur 2 var 2. 10 saniye var. Alan geliyor. 10 saniye var.
Evden geç. Ben de benim buradan oyna gel. Yunus geç bu yana, bu yana geç.
Aa Ufuk. Aynen aynen. Bizim Kaan'ın oradan oynayabiliriz Ufuk.
Gel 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 buradan oyna abi, ben kesiyorum gel. Ama sağı kesiyorum.
Oğlum alan dışı orası.
Yok sağ çukura ineceğiz dayı gel.
Aa o çukurda girebiliriz kanka.
Sağ çukura ineceğiz gel dayı sen. Gel abi gel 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 gel.
Bak çatı yok.
Çukurdaydı adam.
Geçtim ben. Tamam geçtim ben.
Bayıldı kanka. Yan basıyorum, enerjim yok hemen.
Solunda solunda.
Adam solda.
Balkon balkon.
Sezar, senin Instagram adresin tam ne?
Ne?
Tam Instagram adresin ne?
Sezar Yekin.
O kadar değil mi? Sonunda şey yok, rakam yoktu.
Ha. Yok yok yok, Sezar Yekin.
Bombalayacak. Geçelim buraya.
Bir öne geçtim kanka. Burası alanda üstte adam bu arada.
Aynen. Bomba attı.
Ha bomba at.
Bomba attı. Dikkat et. Kaan dikkat et.
Kaan gelme.
Ses kayması var.
Kaan yoldan koşuyor.
Ay bir bomba atsana şuna.
Arka sıkıntı Ufuk. Bomba hemen sisim var sadece.
Ben attım.
Onu alsak iyi olur ha. Bizim açımızı... Aynen. Öldü öldü. Ufuk öldü. Bomba geldi bana.
Şeyin arkasında kulübe.
Bu yerleri de bayağı iyi ya. Şu an.
Hangi kulübü lan?
4'e 3.
Sol.
4'e 3 kaldık onlarla.
Ha, gördüm gördüm. Gördüm. Enerji falan var.
Bomba yok. Bomba yok bende.
Sis var.
Aa. Ben de yok kanka da onlar da alanda ya.
Sola geçebilir miyim ya?
Ağzıma bomba atabilir valla.
Lan AVM'den iki mermi harcamışlar da.
Bomba attı, bomba attı.
Bomba attı, dikkat et.
Bomba attı.
Nereye gitti görmedim bomba.
Sana geldi. Sana geldi.
Bir daha attı, bir daha attı. Abi o sıfır duvara dayansan Ufuk ben kesiyorum burada. Sis attı.
Kaan bize yaklaşsana.
Abi.
Yattı oraya. Yattı Ufuk da gelmiş bu arada. Helal Ufuk.
Sol baygın.
Ben birini... Bak sağa gösterme, sağa gösterme, sağa gösterme. Abi sağa gösterme, sağda adam var.
Aa nerede?
Sağ çukurda.
Adam bir önümde lan. Baygın alamam Ufuk. Nerede baydın amına koyayım?
Yok yok. Şu soldan bomba var mı bomba Yunus?
Bomba yok.
Yok hiç yok. Hiç var sadece.
Tamam 5 bombayı ne ara bitirdim?
Bir önümüzde ya.
7.
En solda var bir tane.
Kanka sola tutuyorum. Sağa baksana da.
En solda geçirmiyor.
Sağa mı bakalım? Tamam.
Aynen. Bomba geldi ağzıma.
Bomba geldi. Bekledi bak. Dikkat et. Sıcak gibi. Bir dakika.
Oha bomba buraya geldi, adam bayıldı lan, nasıl oluyor?
Bir daha atıyor. Duracak gibi bekle. Rushladı gibi.
Geliyor.
Gelmiyor. Gelmiyor. Sis yolu yaptı.
Bomba geldi. Yanında bomba var arkada.
Bize gelmiyor, bize gelmiyor.
Bu öldü. Bize geldi.
Ya Ufuk site girdi adam.
Bir daha geldi. Bir daha gelirse düşebiliriz yani.
Ufuk sende. Çıkacak. Çıkacak.
En köşeye sağa gelsene. Raşlı gibi Ufuk baksana. Çok yakın ha.
Araçlar.
Önümde. Önümde kanka sisi var.
Tamam.
Sağa geçmiş. Sağa geçmiş. Sağa geçmiş. Alttan geçiriyor ya. Kanka tam altta sağda ya.
Alan dışıyım ben kanka ya.
Biz alandayız ya. Oğlum burada bir şey yapamayız ya.
Ben bir sis atayım.
Önümde biri var, girdi içeri. Biri sağımda.
Sol.
Onları
Ufuk aslında gidip de şuradaki burada adamdan bir bomba falan alabilirdi ha.
önümde şu an. En sağa geçti.
Hepsi orada olabilir kanka. Ya da bir kişi bırakmış olabilir.
Olabilir. Ya oğlum yanlışlıkla buraya attım sisi beynime. Geçti geçti.
Abi adam geçirdi ya. Bir inin inin göster.
Duvarın arkasına geçti biliyor musun? İki
Bir daha.
Solda var, hala var. Solda var.
gördüm yatmış.
Dur, dikkat et. Dikkat et.
Bayıldı kanka ben.
Aldım onu.
Helal sana. Önümde bir yerde.
Arkada.
Biri duvardaydı ya. Biri duvarda.
Tamam.
Gördüm.
Bekle, düşme.
Yok düşmem. Bir dakika. Şu duvar var ya duvar. Duvarın arkasında biri vardı galiba Ufuk. Duvarı görüyor musun?
Dur dur dur.
Sur var bak.
Dur çıkacak şimdi. Çıkacak şimdi.
Bak bak geçti.
Solda var. Düşme.
Onu o...
Bekle.
Ama başkasını vurdular.
Hala altta ya kanka. Hala altta.
İki kaldı.
Sağda biri daha var.
Aynen.
Alandayım ya. Sıkıntı yok da. Bir sis var he. Ufuk sol tarafa sisleyip sağ tarafa atlayabilirim ben istiyorsan. Geçti o da sağa.
Hasar verince basacağız.
İki.
Hasar verince kanka hasar.
Tamam. Şu an tam sağımda iki var. O arada. Bunun altı boşluğu var ya. Tam orada kanka. Şu an sağda, en sağda.
Dur söyleyeyim. Biri sağı biri solu kessin.
En sağda.
Bak biri sağ.
Bak bakıyor.
İşte burada. Hasar verelim hasar. Hasar.
Sis atayım kafasını karıştırayım mı?
Headshot atınca. At bakayım.
Bir dakika. Bekle. Bekle. Sola geçti biri.
Oynadım. Yunus.
Nereden oynadın? Fake attım. Soldaydı kanka, oynamasaydın. Altta biri. Dur dur. Yerini iyi.
Altta değil mi?
Soldan çıkacak.
Hadi bakayım tünele giriyorlar.
The RPG mobile hit of 20.
Kim kimden yerse hadi.
Tuzak mı? Leş mi var orada? Dur dur çıkma Ufuk. Görüyor seni. Üstten oynayabilir misin? Biri üstten oynasa belki alırız ya.
Ben alan dışı.
Sonra sen de.
Alan.
Alan dışı. Ben bunlar buradan rahatsız ediyor. Gel.
Hayır da oynasana.
Tamam gel. Oyna oyna.
He kanka.
O da mı Yunus vurdu? Ha.
Helal. Elinize sağlık.
Güzel güzel, ellerine sağlık. Güzel oynamış iki takım da.
Yok.
Ay. Uzun zamandır denk gelmiyorlardı ya birbirlerine. <coughs>